Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu yıl hayata geçirdiği Etkin Kütüphane Projesi kapsamında sizlerle olmaktan mutluluk duymaktayım. Ben Ülkü Bursa, seramik sanatçısıyım.
Ben Ülkü Hoca'nın asistanı Arzu Kaplan.
Hepinize merhaba. Bugün e, biraz seramikten bahsedeceğiz e, ve küçük bir form yapacağım sizler için. E, seramiği tanıtmaya ve sevdirmeye çalışacağım açıkçası. E, seramik Yunanca keramos e, sözcüğünden gelmekte. O dönem için e, törensel içki kapları boynuzlarla yapıldığı için e, Yunanca keramos boynuz demek. Daha sonra e, kilin e, pişirilmesiyle bu kadehler e, yerini e, bu boynuzların yerine geçtiğinden dolayı yine keramos sözcüğüyle telaffuz edilmiş. Dünyada da e, seramik, keramik, keramika, seramika, seramiko gibi e, aynı e, şekilde türemiştir. E, ham maddemiz kil. E, farklı e, renklerde olabiliyor. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi budur. İşte neden kırmızı, neden beyaz? E, plastikliği hemen hemen aynıdır bu killerin. Yalnız demirce zengin olduğu için şu anda ben kırmızı kil kullanmaktayım. E, bir şeylerden bahsederken, yani seramikle ilgili bir size bilgi verirken aynı zamanda da e, çamurumu yoğurmaya başlayayım. Çamur yoğurma tekniğini göstereyim. Daha sonra tornaya geçelim ve sohbetimize öyle devam edelim. Öncelikle çamurumuzu tornaya oturmadan önce ya da elle şekillendirme de yaparken çamurun çok iyi yoğrulması gerekir. İçinde hava kalmayacak şekilde yoğuruyorum. Bu yoğurma şeklini koçbaşı deriz. Farklı ülkelerde farklı e, yoğurma şekilleri de vardır. Hatta e, bölgelere göre, bizim Anadolu'da bölgelere göre de değişir yoğurma şekli. Neden koçbaşı? Bakın kenarlardan tutuyorum, bastırıyorum ama içindeki içine hava almıyorum. Ve size karşı çevirdiğimde Şu şekilde bir koç başını andırır boynuzları ve yüzü. Dikkatli bir şekilde yoğurmak lazım. Şu baktığınız, gördüğünüz katmanlar arasında hava e, hapsetmemem gerekir. Hava hapsedersem eğer iyi yoğrulmadı demektir. Bu da e, tornada işlem sırasında bana zorluk çıkartır. Bunu yoğururken ben bu arada biraz kendimden bahsedeyim. Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünden doksan beş mezunuyum ben. Hamiye Çolakoğlu'nu tabii e, burada yad etmeden geçemeyeceğim. Sevgili hocamızın atölyesinde yetişmiş olmaktan her zaman gurur duydum. Onun atölye disiplini almış olmaktan. Aynı disiplini de kendi atölyemde uygulamaya çalışıyorum. Şimdi yoğurma işlemim bitti. Bunu künte haline getiriyorum. Altı gördüğünüz gibi düz olmak durumunda. Çünkü e, tornanın tablasına yerleştirdiğimde içeride de altta da havanın kalmıyor olması lazım. Hafifçe nemlendiriyorum. Asla sırılsıklam yapmıyorsunuz tablanızı. Daha rahat yapışması için tornamı açtım ve koydum. Seramiğin serüveni tabii çok eskilere dayanıyor. İnsanlık tarihiyle hemen hemen eşdeğer, paralellikte gidiyor. sekiz bin, dokuz bin hatta on bin yıllık bir gelenek. Her şeyde olduğu gibi seramikte bir ihtiyaçtan doğuyor. Şimdi e, çamurumu yerleştirdikten sonra bunu tam olarak merkeze oturtturmam lazım. Merkeze oturtturmak için ellerinizi çamurun her yerine değecek şekilde kapatıyorsunuz ve kütleyi kendinize doğru çekiyorsunuz.
Yavaş yavaş yükselerek buna torna üzerinde yoğurma diyoruz. Alttan kavruyorum çamurumu. Yukarı gelince duruyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Bu işlemi birkaç kez tekrarlamakta fayda var. Her ne kadar önceden yoğurmuş olsam da torna üzerinde de yoğurmam gerekiyor. Bakın çamurdan hiçbir zaman ayrılmıyorum. Tekrar sıkıyorum çamurumu ve yükseliyorum. İlk çağlardan bahsedelim. Neolitik döneme denk geliyor seramiğin tarihi. İnsanlar tabii yerleşik hayata geçtikten sonra e, dolayısıyla kapkacağa ihtiyaçları var. İlk seramik güneşte kurutularak, yani bir sepet, e, baştan başlayayım. E, sepetlere balçık sıvanarak e, olduğu tahmin ediliyor. Düşünsenize, e, elinizde bir sepet var ve etrafınızda balçık dolu bir alan. Muhtemelen şöyle diye düşünüyorum. Muhtemelen e, o balçığa sepetiniz balçıkla kaplandı ve siz başka bir şeyle uğraşırken güneşin altında sepetiniz, balçığınız kurudu. Sonra sepeti çektiğiniz zaman dolayısıyla dışındaki o balçık bir kap şeklinde kaldı ve insanlar bunu eşya olarak kullanmaya başladılar. Önce güneşte kurutarak, daha sonra onu pişirerek, işte kuru ağaç yapraklarıyla, dallarla daha mukavemet kazandırdılar. Tabii e, seramiğin sanat şekline bürünebilmesi çok sonraları. Seramiğin şöyle bir özelliği var. İnsanlık tarihini ışık tutan bir sanat dalı. Pişirilmenin verdiği dayanıklılıkla tabii ki yüz yıllarca, bin yıllarca günümüze, günümüze kadar gelebiliyor. <clears throat> Bunun tek parça halinde olmasına ihtiyaç yok. O dönemde yaşamış olan kültürlerle ilgili bize gerçek bilgiyi veriyor. Bunu tabletlerde, Dini idollerde, yapı malzemelerinde, günlük kullanım eşyalarında görüyoruz. O zamanki kültürün, yaşamış olan medeniyetlerin yaşam tarzı, inanışları, sosyo-ekonomik düzeyleri, yaptıkları ticaret, yaptıkları savaş, düşünce tarzları nedir? Bu bilgileri e, seramik vasıtasıyla alıyoruz. Şimdi çamurum merkezde dönmekte. Artık yavaş yavaş içine giriyorum. İki parmağımla bir taban oluşturacağım. Anadolu'da eski seramik buluntulara Boğazköy'de, <clears throat> Çatalhöyük'te, Truva'da özellikle en eskiler orada rastlıyoruz. Zaten Anadolu biliyorsunuz çok farklı e, medeniyete ev sahipliği yapmış bir coğrafya. Çamuru yükseltme aşamasındayım. Çamuru yine kavruyorum. Onu çok da incitmeden merkezden yukarı doğru geliyorum. Şimdi izlerken bunun böyle çok kolay, çok kolay yapılabilir bir şeymiş izlenimi veriyor aslında. Ama ben öğrencilerimden de kendim bu işi e, işe başladığımda da aynı duyguya sahiptim. Tabii ki her meslek alanında olduğu gibi izlemek çok basittir ve her şey yapılabilir görünür. Ancak tabii bunun için büyük bir emek sarf etmek, ona mesai ayırmak ve gerçekten çamuru sevmek lazım. Bugün size herhangi yani sıradan bir form yapmayacağım. Zamanımız kısıtlı olduğu için çatlatma tekniği dediğimiz bir tekniği göstereceğim.
Biraz daha yükseltebilirim. Bu arada et kalınlığıma tabii dikkat ediyorum. İki elimin ortak çalışmasıyla, senkronize hareketleriyle. Evet. Şimdi genel yapımı oluşturdum. Dışındaki sulu balçık olan kısmı şöyle bir tarıyorum. Hı hı. Şimdi çatlatma tekniğinde bu çamura göre bu e, kütle küçük. Niçin? Çünkü çatlatma tekniği yapacağım ve bunun için de benim e, bir et kalınlığı ihtiyacım var. Şimdi sodyum silikat süreceğim çatlatmak istediğim yere ve pürmüzümle. Ben sodyum silikatın içine tabii çatlatma tekniğinin e, detayını siz daha rahat görebilin diye biraz boya kattım. Evet. Pürmüzümle kurutacağım dış yüzeyini. Ben bu kurutma işlemini yaparken isterseniz bu işe gönül vermiş arkadaşım Arzu Kaplan da size kendi hikayesini anlatsın.
Merhabalar, e, ismim Arzu Kaplan. Ben bu serüvene e, hobi amaçla başladım. dört yıl önce bir atölye aramaya başladım Ankara'da. Hep yapmak istiyordum seramik ama hep ertelenen bir şeydi benim için.
Ne kadar şanslıymışım ki çok doğru bir atölyede doğru insanlarla tanıştım. Çamurla tanışmam harika oldu. Ee, çamur insanı eğiten bir şey. Yani sakinleştiriyor, dinlendiriyor, her türlü şeyi veriyor size. Ama siz ona yeterince emek harcarsanız ancak. Yaptığınız bir şeyi kullanmak, bir bardak, onun anılarıyla birlikte, yaparken hissettiğiniz duygularla birlikte onu kullanmak harika bir duygu. Eğer ilgileniyorsanız, seramikle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsanız erken yaşta başlamanızı tavsiye ediyorum. Ben kırk yaşımda başladım ve çok geç kaldığımı düşünüyorum bununla ilgili. Ama nereden başlarsanız kârdır diye düşünüyorum.
Arzu Çark'tan da bahset. Şimdi Arzu Çark da e, yapıyor. E, şimdi hani video, çeşitli videolar izledin, e, beni izledin, e, sonra tornaya oturdun, o heyecanı anlatsana, paylaşsana bizle.
Çak. Evet. Yıllarca e, Ülkü Hocam'ı izledim tabii. Videolar, çeşitli videolar, herkesin videolarını izledim. Gerçekten çok kolaymış gibi hemen oturup sanki çıkacakmışsınız gibi bir his uyandırıyor. Bu cesaret veriyor tabii, bu hoş bir şey ama <laughs> karşı karşıya kalınca arkadaşla <laughs> hay Allah diyorsunuz. Yani e, bayağı emek gerektiriyor. Ciddi bir kas gücü gerektiriyormuş. <laughs> Ama o kadar da kaba davranmamanız gerekiyor bir taraftan da. E, altı ay falan Ülkü Hocam'ın tavsiyesiyle sürekli silindir yapmaya çalışıyorum. Hala silindir yapmaya çalışıyorum. Şu boya daha çıkamadım ama çıkacağım.
Bir gün.
<laughs> Emek, yani eğer seviyorsanız emek harcarsınız. Emek çok kıymetli. Ve dokundukça daha fazlasını yapmak istiyorsunuz. Yani tornada da böyle, elle şekillendirme de böyle. Her işte ayrı bir serüven. Yani bir şey yapacaksınız. Gece zaten onun heyecanıyla başlıyorsunuz. Şunu yapacağım. Sabah sabah edemiyorsunuz. Hatta hocayı darlıyorum. Hadi başlayayım artık gibi. Böyle.
Evet, e, şimdi geleneksel sanatlar e, yavaş yavaş, bir, son birkaç yıldır özellikle e, sevilir oldu. Bir dönem maalesef e, ötelenmişti. Bundan tabii ben çok memnunum. Her ne kadar yani e, modern bir dünyada yaşıyor olsak da ben geleneksel e, olmaktan yanayım. Yani geleneği kaybetmemekten yanayım. Bu yüzden de zaten Kültür Bakanlığı somut olmayan kültürel miras taşıyıcısıyım. Ve e, şundan bahsetmeden edemeyeceğim. Geleneksel sanatlarda e, ülkemizde çok ciddi e, işler yapan, ustaları bir araya getiren, e, onların haklarını savunan, onları tanıtmaya amaçlayan, hiçbir e, maddi çıkarı olmadan e, çabalayan e, bir dernek Anel Sender ve başkanı Uğur Hanım.
Onlara tabii ki müteşekkiriz. Şimdi sodyum silikatımı sürdüm. Renklendirip sürdüm. Pürmüzümle biraz kuruttum. Dış yüzeyini asla ellemiyorum. Çünkü dış yüzeyinde şu anda doku oluşturmam lazım. İçeriden yavaş yavaş itiyorum. Süngerim kurudu biraz. Tabii dışını ısıttığım için içerideki kilim de hafiften kurudu. Bunu yaparken tabii biraz hassas davranmak lazım. Ben de küçük bir hareketle formu delip çıkabilirim. Yani şu anda bunu da yapabilirim. Tekrar yavaş davranıyorum. Çamur çok hassas, biraz nazlı, biraz kaprisli. Onu anladıktan sonra aynı insan gibi onu tanıdıktan sonra anlaşamayacağınız hiçbir şey yok. Yeter ki sevin. Biraz daha göbeğimi şişirmek istiyorum.
Çamur söylüyor zaten kendisine nasıl davranılmasını istendiğini.
Değil mi?
<laughs>
Ve çok şeydir. E, yaptığınız işi gün, direkt güneşe koyamazsınız. Efendim e, ceryanda kalmayacak. Böyle onu yavaş yavaş, seve seve, okşaya okşaya, aynı bir çiçekle ilgilenir gibi ilgileneceksiniz. Onu çok başıboş bırakmaya da gelmez. Şimdi vücudunda yapmam gerekeni yaptım. Biraz daha formumu güzelleştirmek için ağız kısmını özellikle sodyum silikat sürmedim. Yoksa tornada devamını getirip çekemem sertleşeceği için. Buna güzel bir boyunla çamurdan hiç ayrılmıyorum. Bakın.
Tatlı bir boyun istiyor benden. Ağzını kapatıyorum. Hassas olmak lazım. Şimdi aksini de göstereyim hatta. Bozulursa bozulsun tabii. Yani e, her yaptığınız iş dört dörtlük olacak diye bir şey yok. Hatayı göstermek lazım. Şimdi ani, e, tornadan ani ayrılmamak lazım. Yaptığınız güzel. Ani ayrıldım ki ağzım bozuldu. Hemen topluyorum. Ya da şurada göstereyim. Dikkatli çıkmadım. Yavaş yavaş ve dikkatli çıkmay- çıkmayacağım. Şimdi bakın ağız tam güzel merkezde dönüyor. Eğer dikkatli çıkmazsanız bir tarafı ince, bir tarafı kalın yaparsanız bakın yüksekli alçaklı dalgalanmaya başladı ağzım. Ağzın böyle çıkma, çıkmıyor olması lazım. Yavaş yavaş geldim. Hemen ağzımı düzelteyim. Bastırıyorum. Parmak aramla sıkıştırıyorum. Ve boğuyorum. Boğma işlemi de e, dikkat gerektirir. Ağzı bozmamanız için dediğim gibi sakin, sakin tavırlar, yavaş, onun istediği şekle gelecek. İstersem ağzı şöyle açabilirim. Ne yapmak istediğinize bağlı tabii. Açabilirim. Hayır, ağız açık istemiyorum diyorum. Hemen kapatıyorum. Düz bir boyun istiyorum diyorum. Ya da ben geldim, uzun ince bir boyun istiyorum diyorum. O zaman boynumu incelterek daha yukarı ve daha yukarı çıkıyorum.
Tornada çalışırken göze çok ihtiyacınız yok. Gözünüzü kapattığınız zaman da onu hissedersiniz. Öyle bir bağ kuruyorsunuz ki aranızda artık o sizi dinliyor, siz de o ne istiyorsa onu veriyorsunuz. Metal sistremle şuradaki balçığımı alayım. Eğer herhangi bir hareket yapmak istiyor iseniz şu anda yapmak çok mantıklı değil. Biraz deri sertliğine geldikten sonra yapmakta fayda var. Ama yine de ee, ağzımda küçük çizgiler istiyoruz isem şimdi yerini de belli edebilirim. Ama bakın gördüğünüz gibi hemen çapaklanır, size iş çıkartır. Deri sertliğine geldiğinde yapmakta bu işlemleri fayda var. Altı birazcık kalın bıraktım. O da aleti göstermek için. Bunlar torna bıçakları. Bunlarla gereksiz gördüğüm kısımları alıyorum. Sır ayağı yapacaksam yine bu torna bıçaklarımı kullanıyorum. Sır ayağı dediğimiz e, oturduğu yer, seramiğin oturduğu yerdir. Şöylece alayım. Evet, şimdi şişemize daha yakından bakabiliriz. Çatlatmamız nasıl olmuş? Tornamı durduruyorum. Misina ya da telle birkaç kere de kesiyorum. Şişem hazır. Kuruyacak. Tam olarak kuruduktan sonra fırınlanacak. İlk fırına bisküvi pişirimi diyoruz. Bisküvi pişirimi olduktan sonra sır dediğimiz camsı tabakayla kaplanacak. İkinci pişirime girecek. Bir seramik ürün en az iki kere pişirilir.
E, sır dediğimiz malzemeyi de biraz anlatayım. Hem hijyen açısından hem kullanım açısından e, olmazsa olmazdır sır. E, şu an tabii e, artık sır endüstrisi de sanayi de o kadar e, gelişti ki yani artistik sırlar olsun, e, alternatif pişirim sırları olsun. E, herkes her şeye çok rahat ulaşabilir vaziyette ve uygulayabilir vaziyette. Umarım bir gün seramikle, çamurla yolunuz kesişir. E, en azından denersiniz. E, bunu tatmanızı canı gönülden isterim. Eğer siz tadamadıysanız çocuklarınızı mutlaka seramik olmasa da mutlaka bir sanat dalına yönlendirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.
İyi günler. Çok gecikmeyin. <laughs>